Alo.
Alo. Abi geçen sefer bu su problemi çözülür mü, çözümü var mıdır? Yoksa bu böyle kaderimiz mi gibi bir konuşmayla bitirmiştik. Bence çözümü var bu işin. Dünyada da pek çok iyi örneği var. Bunun bir iklim krizinden çok yönetim krizi olduğunu düşünüyorum ben. Bir politika krizi ve uygulama krizi olduğunu düşünüyorum. Çok fazla farkındalık yaratma çalışması yapıyoruz biz Türkiye'de bu konuyla ilgili. Herkes bir suyla ilgili bir problem olduğunun farkında. Genel geçer konuşuyoruz. Tarımda çok vahşi sulama yapıyorlar, geleneksel sistemlerle suluyorlar bilmem ne. Ama peki nasıl çözeceğimiz konusuna geldiğimiz zaman kimsenin gıkı çıkmıyor. Herkesin dilinde bir damla sulama var. Peki sadece tarım mıdır buradaki problem? Yoksa başka çözümleri de var mı? Bunları hiç konuşmuyoruz.
Şimdi aslında geçen programda bahsettiğim sorun olarak gördüğümüz şeylerde tabii ki doğal olarak bir yandan da çözümün de başlangıcı. Yani sorunları tanımladıktan sonra o sorunları nasıl çözeriz maddeleri bir yandan da belli olmuş oluyor. Şimdi aslında kısa, orta, uzun vade olarak hatırlıyorsan konuşmuştuk geçen hafta. Burada alınacak önlemler, tedbirler ve iyileştirilebilecek şeyler, yani verimin arttırılması konusu. Bir de hiç yapılmayan şeyler, yapılabilecek şeyler, potansiyel olarak bulunan başka yerlerde yapılan şeyler olarak da ayırabiliriz.
Yani şöyle mi diyorsun?
Şimdi
Bir, su kaynağımız az, su kaynağımızı arttırmak bir çözüm olabilir. İkincisi de var olan kaynağımızı daha verimli kullanmak bir çözüm olabilir. Doğru mu anlıyorum?
doğru, bir yandan da bunu kısa, orta, uzun vadede yapılabilecekler olarak da, yani ilk önce ikiye bölüp bir tanesi mevcut durumun iyileştirilmesi, yani verimin arttırılması, diğeri de aslında alternatif çözüm önerileri üretilmesi gibi düşünebiliriz. Bunları da kendi içinde kısa, orta, uzun vade diye de bölebiliriz. Yani şimdi bir yandan şöyle bir durum da var tabii ki. Aslında burada bakış açısını bence önemli. Yani ben insanları da çok fazla veriye boğmak ya da çok teknik olarak ele almak gerektiğini de düşünmüyorum. Yani bunun bence yeri burası da değil. Ya da insanlar bu programı dinlerken de aslında bunların tek tek çok detaylı olarak konuşulmasını ne kadar bekliyor çok emin değilim. Ama öncelikle yani sorumlu ne, sorumlu kim, bu durum neden bu hale geldi kısmıyla alakalı bir kere bakış açısı olarak zannedilenin ötesinde bir şey olduğunu biz bence bu bakış açısını şu anda oluşturmaya çalışıyoruz. Yani insanların ya bu durum yaşanıyor, bu durumun 5 tane sebebi var dedikleri noktada saydıkları ilk 5 madde aslında mevzunun olma nedeninin sondaki 5 maddesi gibi.
Bir de bence buraya şeyi de eklesek iyi olur. Bunun maliyetini kim yüklenecek abi?
Yani sorumluluğunu kim alacak ve bedelini kim ödeyecek anlamında.
Bedelini kim ödeyecek? Evet.
Evet, kesinlikle. Şimdi o noktada da bu alternatif çözüm önerileri, yani daha doğrusu birinci bölümde zaten sorun olarak belirlediğimiz şeylerdeki iyileştirme hikayesi. Yani kayıp kaçakların engellenmesi, verimle alakalı olan durumun arttırılması, modern tarım yöntemleriyle, uygulamalarıyla daha verimli hale getirilmesi ve daha az suya ihtiyaç duyarak daha fazla üretim yapılabilmesi gibi durumlarla alakalı zaten görüşümüz belli. Ben burada alternatif bazı şeyler olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi de deniz suyu arıtma hikayesi. Şimdi bu dünyada pek çok yerde yapılıyor ve aslında bizden çok daha büyük kuraklık yaşayan, yani birim metrekareye düşen yağış miktarı bizden çok daha gerilerde olan çok fazla ülke var bakıldığında ve bu ülkelerde de ciddi bir nüfus da var ve belli çözüm önerileri üretilmiş durumda. Hep böyle halk arasında söylenen Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok lafı vardır ya.
Hı hı.
Bununla ilgili örnekler var yani. Tabii sadece sıkıntı şu, bu konular pek konuşulmuyor. Yani tutturuldu bir yağmur az yağıyor, işte küresel ısınma, yani elden gelen bir şey yok mevzusu her zamanki gibi. Yani işte mukadderat, işte yapacak bir şey yok tarzındaki konuşmalardan öte başka bir gerçeklik var. Ve bununla alakalı da ben birazcık araştırma yaptığımda bir kere şunu gördüm. Normalde dünyadaki gelişmiş ülkeler, belli seviyede ekonomisi iyi ülkeler, işte G20 diyelim, işte OECD diyelim. Hepimizin kafasında belli imajlar var ülkelerle alakalı ve diyebiliyoruz ki işte Almanlar yapar, işte Japonlar tamam, Amerika zaten yapar. Oysa su sorunuyla alakalı olan durum genelde Orta Doğu, Arabistan Yarımadası ve Afrika'nın sorunu olduğu için buradaki çözüm önerileri bence bizim için bu ülkeler bile yaparken biz nasıl yapamıyoruzu bize gösteriyor. Şimdi bu noktada da mesela tahminim var mı bilmiyorum ama bu sene yani 2025'te dünyada en fazla deniz suyu arıtımı yapan ülke Suudi Arabistan ve 14 milyar litrelik, yani günlük 14 milyar litrelik bir kapasiteleri var. Bunu metreküp cinsine çevirdiğimizde 14 milyon metreküpe tekabül ediyor ve bu bizim günde arıtabildiğimiz deniz suyu miktarının tam 100 katı. Bizde çünkü 130 bin civarında ve Suudi Arabistan'ın nüfusu 35 milyon.
Yani yarısından bile az.
Yarısından az Türkiye.
Yani aslında toplam kapasite artı nüfus katsayısında göz önünde bulundurduğunda 250 katlık bir şey çıkıyor ortaya. Bir diferans çıkıyor yani. O yüzden de çok ciddi bir fark ve ikinci sırada mesela Birleşik Arap Emirlikleri var.
Çok çok ciddi bir fark.
Sonrasında işte Çin gibi, İspanya gibi bu meşhur, yani nüfusuna göre en çok arıtım yapan, deniz suyu arıtımı yapan İsrail var. Yani bu konu zaten genelde şeyde de çok konuşuldu, sosyal medyada falan. Ama mesela sonrasında Kuveyt, Katar, Cezayir, Mısır, hatta 10. ülkede Umman. Yani onlar bile günlük 2 milyar litre civarında deniz suyunu arıtıyorlar. Yani yine bizden, evet,
2 milyon metreküp. Bizim yılda kullandığımızın üçte birini, yani bireysel olarak evlerde kullandığımızın üçte birini bir günde deniz suyundan artarak kullanıyoruz.
evet, deniz suyundan arıtıyorlar. Şimdi burada tabii ki şeyi yaparken, yani çözüm önerilerini oluştururken ve potansiyelleri değerlendirirken hani her zaman hep konuştuğumuz Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili ülke niteliği olduğu için zaten biz bunu tabii ki doğal olarak konuşuyoruz. Yani böyle bir kapasitemiz var bizim. Yani deniz miktarımız <laughs> yeteri kadar var. Aslında yerüstü suyu olarak düşündüğünde bu var yani. Hani bizim illa yağış bekliyor olmamıza gerek yok. Şimdi başka bir çalışma, o da 2010 ile 2025 arasında arıtma kapasitesi en çok artan 10 ülke. Yani toplam veri anlamında o az önce saydığım 10 ülkenin içinde olanlar da var aralarında.
Hı hı.
Mesela işte Tunus bunlardan bir tanesi, Fas bunlardan bir tanesi. Ama bu tesisleri kurmuş, bunu başlatmışlar ve sürekli de geliştirerek, sayısını arttırarak devam eden ülkeler. Mesela bu liste daha da enteresan bir liste ki şeyi gösteriyor bana sorarsan. Mevcutta çok ağır su sıkıntısı yaşamayan iklimsel olarak ama ileride yaşayabileceğini düşünen ülkeler. Mesela Hong Kong'la Vietnam.
Hı hı.
Bunlar muson iklimindeler biliyorsun. Ama ona rağmen deniz suyu arıtmakla alakalı bu şeye başlamışlar. Belki de, şimdi bu tabii ki bambaşka bir konu ama belki de diğer araçlara göre, yani yağmur suyunu bir şekilde depolama, bunu dağıtma hadisesine göre deniz suyunu arıtmayı belli bir noktadan sonra daha verimli buluyorlar maddi olarak da yani.
Tabii.
Şimdi burada Hong Kong ve Vietnam'dan sonra hep işte ekonomisi çok kötü, bizden daha kötü ülkeler var dediğimiz Arjantin 3. sırada mesela. Onun bir tık altında 4. sırada Cibuti var abi. <laughs> Cibuti.
<laughs>
Bildiğimiz Cibuti. Ya şimdi bu adamlar ya işte Güney Afrika, Tunus, Fas, Peru, Nijerya, Kazakistan diye gidiyor. Bu adamlar bununla alakalı yani günde en az 10.000 metreküp üreten zaten ülkeler listesi bu. Tabii ki yani bir alt sınırı var haliyle. Bu ülkeler bununla alakalı bir master plan yaparken Ve biz bu deniz suyu arıtma hadisesini planımıza, projemize sokalım. İleride bununla alakalı sorun yaşamayalım derken bizim bununla alakalı bu kadar deniz suyu kaynağımız varken günde 130 bin metreküpte kalmamız aynen konuşulmuyor.
Konuşulmuyor bile bu.
Ve Marmaris örneğini belki duymuşsundur. Marmaris bunu yıllardır yapıyor baktığında ve yani yaz nüfusu da 1 milyonun üstünde olan bir ilçeden bahsediyoruz aslında. Ve deniz suyunu arıtarak bayağı şebeke suyuna dahil edip yani insanların kullanımına hatta işte belli verilere göre içilebilir olduğuna dair de bir şey var. Ona tabii ki ben çok güvenmiyorum ama şunu söylemeye çalışıyorum. Neticede bu yapılabilir bir şey, imkanlı bir şey. Devlet politikası olarak benimsendiğinde aslında bambaşka bir çözüm önerisi olarak da duruyor.
Tabii deniz suyunu çekmenin bir maliyeti de var. Yani yatırım maliyeti çok yüksek bir şey o. O maliyete...
Abi hemen parantez, hemen parantez.
Evet.
Bunu söylediğin için söylüyorum.
Hı hı.
Tuzlu su arıtma maliyeti 1970'ten bu yana %90 oranında azalmış.
Evet.
Yani eskisi kadar maliyetli bir şey de değil. Biliyorsun ters ozmoz tekniğiyle yapılıyor bu arada. Ve eski yani 1970 öncesine göre bayağı %90'lık bir azalma var.
Şöyle söyleyeyim. Problem bizim kullandığımız su değil. Yani bizim bireysel olarak vatandaşların, insanların kullandığı su, problem olan su bu değil. Burada çok ciddi, acayip kullanımlar da yok. Zaten de toplam kullanımımızın bizim
Bir şey daha söyleyeceğim abi. Kusura bakma sürekli kestim ama bir maliyet şeyi söyleyebilir miyim sana?
söyle tabii.
Bir maliyet verisi hani kafamızda otursun diye söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Günde 500 milyon litre su üreten bir arıtma tesisine 500 milyon dolar civarında bir yatırım yapılması gerekiyormuş. Yani günde 1 litre su üretebilmek için, yani arıtabilmek için diyelim biz ona, 1 dolarlık bir maliyeti var bunun tesisleşme anlamında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
500 milyon litre eşittir 500 milyon dolar.
Hı hı.
Şimdi
Evet, buradaki mesele bizim kullandığımız su değil. Şehir şebekelerinde kullandığımız su değil. Bunu geçen programda konuşmuştuk. Onda birini biz kullanıyoruz zaten. Biraz daha sanayimiz gelişkin olsa, biraz daha tarımımız gelişkin olsa bu belki onda birinde altına düşecek. Bireysel olarak insanın kullandığı su belli. Abi ne yapıyorsun? Elini yüzünü yıkıyorsun, bulaşık yıkıyorsun, meyve sebze yıkıyorsun, yemek yapıyorsun, duş alıyorsun, temizlik için kullanıyorsun, çamaşır, bulaşık bunlar için kullanıyorsun. Senin bireysel olarak kullanacağın su limitli zaten. Yani bunun ötesine biraz daha fazla işte dişini fırçalarken musluğu kapatmamış olman bunu çok ciddi anlamda arttırmaz. Aynı şekilde kentte bize hizmet sunan işletmeleri de düşündüğümüzde, hizmet sektörü için söylüyorum bunu, çok ciddi oranda yüksek su kullanımlarından bahsetmemiz söz konusu değil. Dolayısıyla suyu çok fazlaca kullanan ve suyu ziyan eden diyelim 3 ana sektör var. Biri imalat sanayi, biri enerji üretimi, biri de tarım. Bunların hiçbirinden de vazgeçemeyiz. Burada senin söylediğin maliyetler suyun sadece arıtımı için gerekli maliyetler. Oysa bunların üçü için de o suyun tarımı ayrı tutalım bundan ama sanayi ve enerji için O suyunun belirli bir debiye ulaşması lazım ve bunun için de senin çok ciddi pompa sistemleri kurman lazım. Maliyeti arttıran şeyler bu pompa sistemleri zaten. Suyun arıtılması değil tek başına. Yoksa o arıtma sistemi bu evlere kurduğumuz içme suyu için şebeke suyundan içme suyuna çevirdiğimiz sistemden farklı bir sistem kurmuyorlar onlar. Onlar çok maliyetli sistemler değil ama bu pompalama sistemi mesela termik santrallerle ilgili. Termik santralin kurulum maliyetinin eğer bir dere yatağı üzerine kurulmazsa termik santral, bu yüzden de hep dere yatağı üzerine kuruyorlar onları. Dolayısıyla suyun canını okuyor. O derenin debisi ile suyu alıyor içeriye ve onu kullanıyor. Dolayısıyla pompa sistemi kurmuyor. Eğer pompa sistemi kurması gereken bir mesela denizden su çekip soğutma yapan termik santraller var. Maliyetler %50 artıyor. İlk başlangıç maliyeti, kurulum maliyetleri. Dolayısıyla çok ciddi maliyetleri var bunlar. Biri bu. Aynı şey sanayi, imalat sanayi için geçerli. Tekstil, otomotiv bunlar inanılmaz su kullanan sektörler. Otomotiv soğutma için kullanıyor. Tekstil yıkama ve boyama için kullanıyor ve bunların da debiye ihtiyacı var. Dolayısıyla bu pompa sistemlerini kurmaları gerekiyor. Peki bunun maliyetini niye karşılamıyorlar abi? Niye biz susuz kalıyoruz? Benim şikayetim bu. Sen oraya
Ben bu arada az önce yani şeyle ilgili deniz suyu arıtmayla alakalı olan kısmı özellikle normal halkın kullanımı ev tipi tüketim için zaten ben gerekli olduğunu düşünüyorum.
hı hı,
Yani gerekli derken daha doğrusu diğer konularla alakalı başka, evet yani başka şeyler tabii ki zaten başka çözüm önerileri de var konuştuğumuz gibi.
çözüm olabileceğini düşünüyorsun. Hı hı.
Orada senin söylediğin debi hikayesinden bir şekilde yani debi hikayesi daha doğrusu bunun maliyet analizi gayet rahat bir şekilde yapılır bu arada. Eğer zaten o tesisleşme hikayesinde çok ciddi bir maliyet getiriyorsa o zaman zaten tarımda, sanayide kullanılan suyu deniz suyundan arıtılandan değil de başka çözüm önerileri. Yani burada önemli olan mevzu aynı anda bütün tuşlara basmak gerekiyor artık.
Yani geldiğim nokta şu. Şimdi bunlar bu derelerin, akarsuların suyunu bitirdikleri noktada başlıyorlar kuyu kazmaya. 10 metreden su çıkartıyor, çekiyor. Yeraltı suyunu bitirdi. İniyor 30 metreye, 30 metreden bir daha çıkartıyor, çekiyor, pompalamaya başlıyor. Bir noktada artık onlar verimsiz hale geliyorlar. Bir yerde 200 metreden çekmeye başlamışlar suyu yerin altında. Zaten o obruklar mobruklar da böyle oluşuyor.
Doğru.
Suyun, yerin altındaki suyu çekiyorsun, orası boş kalıyor, çöküyor onlar bir süre sonra. Benzer bir durum tarımda da var. Dolayısıyla bence bireysel kullanımdan çok bu denizden çekilen su bu anlamda çok daha verimli olur. Yeraltı suyunu kullanmak yerine sen deniz suyunu kullanırsan eğer, o zaman yaşadığın yerin suyunda, çünkü şimdi derelerin debisi azaldı, daha az su akıyor, yağmur geliyor, su birikmiyor. O boşlukları oluşturmasak biz baştan böyle bir denetim mekanizması kursak, sen bireysel kullanım için 10 metreye, 20 metreye, 30 metreye kadar gidebilirsin ama daha ötesine gidemezsin arkadaş. Bunu da çok ciddi denetleyeceğim ben desen devlet olarak. Artık bundan sonrasına ihtiyacın varsa denizden su çekeceksin, arıtacaksın, Oradan pompayla getireceksin kendine dese. En azından kıyı bölgelerinde dese bunu. İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da yapması çok zor bunu tabii ama en azından Karadeniz, Ege ve Akdeniz kıyılarında bunu zorunlu tutsa kullandığımız suyun, yani bunu imalat içinde, tarım içinde, enerji içinde kullandığımız suyun çok büyük bir kısmını biz rezerv su haline getirebiliriz. O yüzden ben bunu örneği verdim. Şebeke sularımızda bizim çok ciddi bir açığımız yok aslında. Esas sıkıntı tarım, imalat sanayi ve enerjide. Enerji tesislerinin yarısı zaten denizden çekmeye başlamışlar. Son okuduğum araştırmaya göre. Tarımda çok ciddi sıkıntı var. Yani burada DSİ ile beraber bir çalışma yapılması ve DSİ'nin artık barajlardan veya derelerden, göllerden sulama sistemleri kurmak yerine deniz suyunu taşımaya başlaması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü
Artı bu söylediğine artı atık suların tarımda zaten verimli şu anda kullanılmadığı gibi bir veri de var. Yani
onunla ilgili iki farklı görüş var atık suyla ilgili. Atık suyu tarımda kullandığın zaman yeraltı suyunu da kirletiyorsun. Yani onu da arıtarak kullanman gerekiyor. Arıttığın zaman zaten tekrar şebeke suyu olarak da kullanabilirsin. Dünyanın pek çok ülkesinde kanalizasyon suyu arıtılıyor. Hem içme suyu olarak kullanılıyor hem kullanma suyu olarak kullanılıyor. Avrupa'da da çok örneği var. Asya'da da çok örneği var. Amerika'da da çok örneği var. Tarımdan önce sen şebeke suyunu da böyle çok ciddi bir oranda çözebilirsin. Mesela ben şeyi biliyorum. Türkiye'de de bir sürü belediye kanalizasyon suyunu alıyor, arıtarak tekrar şebekeye temiz su olarak veriyor. Hatta bir kısmı içme suyu da üretiyorlar bunları. Su ve kanalizasyon idareleri. Çok büyük bir kısmı. Dolayısıyla bu teknolojiler bizde var aslında. Büyük şehirlerde de kullanılıyor.
Bir ekleme daha yapabilir miyim?
Tabii.
Tuzlu su arıtma teknolojisinin sadece deniz suyunda değil, deniz suyunun yaklaşıp yeraltı sularını kirlettiği alanlarda da kullanan, yani atık suyu arıtmak için az önce konuştuğumuz kullanan 3 tane ülke söyleyeyim sana.
Hı hı. Hı hı hı.
Yine bir şaşırtayım seni. Bangladeş, Hindistan ve Pakistan. Ya
Ben Avrupa'da bunu yapan ülkeleri biliyorum. Bizde büyük şehirler, büyük yani ilk beşteki büyük şehir bildiğim kadarıyla bunu yapıyor. Diğerlerinin de yaptığını tahmin ediyorum. Antalya falan da yapıyordur diye tahmin ediyorum. İzmir, İstanbul, Ankara yapıyorlar. Bursa galiba yapıyor. Belediyeler bunu yapıyorlar ama bunun tek başına bir çözüm olmadığı aşikar. Çünkü o suyun bir kısmını içtiğin anda zaten suyu tüketiyorsun. Bir kısmı buharlaşıyor. Kayıp kaçakların var. Yani o sürekli o sisteme bir su girişi olmak zorunda. Kendi kendine sürdürülebilir bir sistem olamaz o. O suyu da sen kendi doğal kaynaklarınla çözebilirsin zaten. Ama sanayideki, tarımdaki ve enerji üretimindeki kullanılan su için alternatifler geliştirmek zorundasın. Suyu daha tasarruflu kullanmanın yöntemlerini yasayla zorunlu hale getirmek zorundasın ve bunu denetlemek zorundasın. Bunun başka hiçbir çözümü olamaz. Yani deniz suyunu alıp arıtma işini bir yasal çerçeveye oturtmak zorundayız biz. Belli bir noktadan sonra sen artık kuyu açamazsın, denizden alacaksın suyu demek zorundayız. Onun maliyetine de sen katlanacaksın. Ben değil. Yani sen bir sanayi işletmesiysen de, bir tarımsal işletmeysen de bu senin problemin. Doğru kullanacaksın suyu ve bana ait olan kaynağı kullanıyorsun çünkü orada. Yani 85 milyonun kaynağını kullanıyorsun. Dolayısıyla bunun bedelini 85 milyon ödemeyecek. Sen ödeyeceksin.
Bir zahmet. Tabii devlet olarak bunları yapana teşvik verebilirsin. Özendirmek için, verimi arttırmak için. Ama bunun maliyetini yani bir sanayi işletmesi üretimi durmasın diye sen günde 6 saat susuz kalmamalısın abi. Bunun çözümü bu olamaz. Bu bir çözüm değil zaten. 3 gün sonra çünkü sen de oraya depo koyacaksın evine. Depoda biriktireceksin. Bir hafta sonra o 6 saatlik kesinti daha da su azalacağı için 12 saate çıkacak. Sen bir depo daha koyacaksın veya daha büyük bir depo koyacaksın. Su kaynağını arttırmak bir çözüm olabilir. Kısa vadede bir çözüm olabilir. Demin senin söylediğin kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli çözümler anlamında. Kısa vadede bir çözüm sağlayabilir. Dünyanın barajını yaptık ya biz Türkiye olarak. Türkiye kadar kısa zamanda Türkiye kadar çok baraj yapan başka bir ülke var mı bilmiyorum. Dolayısıyla bu sadece su kaynağını arttırmak bir çözüm değil. Bunu verimli kullanmayı da kişiler olarak, vatandaşlık olarak değil, sanayisiyle, tarımıyla, ağır su kullanıcılarıyla bunu verimli kullanmayı da bir düzene sokmak zorundayız. Başka türlü bu iş olmaz.
Devlet politikası haline gelmesi gerekiyor yani.
Kesinlikle. Senin bu bir devlet politikan haline gelmediği sürece bunun çözümü olamaz.
Evet. Şimdi bu arada konunun geldiği noktayı, yani dünyada geldiği noktayla alakalı tabii çok fazla şey söyledik ama birkaç tane çarpıcı veriyi en son vereceğim. Aslında ne kadar sıkıntılı bunu gösterebilmek adına. Su Ekonomisi Küresel Komisyonları 2023'te bir tane rapor hazırlıyor ve dünya nüfusunun 2050 projeksiyon olarak 9.7 milyarlık bir sayı telaffuz ediliyor ve 2030'da, yani 2050 itibariyle 9.7 milyar dediğin 2030'da 9 milyarın biraz üstüne çıktığını varsayarsak, zaten şu anda 2025'teyiz. 2030'da, yani tam 5 sene sonra %40'lık bir arz açığı oluşacağı tahmin ediliyor. Ya bu ne demek? Dünyadaki toplam nüfusun neredeyse 4 milyar kişi suya ulaşamayacak demek ya da yeteri kadar ulaşamayacak demek. Bu çok dehşet verici bir durum ve bunun ben aslında ülkeler üstü bir durum olduğunu düşünüyorum ve yani daha global çözümler üretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Birçok konuda olduğu gibi.
Doğru. Doğru.
Her ülke kendi sınırlı kaynaklarıyla şey yapmak zorunda olmamalı. Hatta uzmanlık olarak da şimdi demin saydığımız şeylerin arasında, ülkelerin arasında işte aslında belli seviyede gelişmişlik seviyesi çok düşük olanlar da var. Ama su sorunu yaşıyorlar ve bunların da bence daha makro ölçekli bir plan, proje ve projeksiyonla düşünülmesi ve belki işte birkaç ülkenin bir arada olduğu kıta şeyinde de olabilir. Yani Afrika kıtası zaten başlı başına malum sıkıntılı bir bölge ve şu andaki işte göçmen krizleriyle birlikte falan düşünüldüğünde işte savaştan kaçanlar diye bir hadise var ya yıllardır konuştuğumuz.
Hı hı. Hı hı.
Susuzluktan kaçanlar olarak da revize edilmesi mümkün ve su savaşları bence bütün savaşlardan <laughs> daha sert bir savaş potansiyeli bir yandan da. Yani çünkü artık hayatta kalmanın son noktası yani susuzluk. O yüzden de hani benim şu andaki Aslında düşüncem şu. İnsanlar yumurta kapıya dayanınca bazı şeylerle alakalı ciddiyet durumunu anlıyorlar ya. Yani yumurta kapıya dayanmadı, yumurta kırıldı şu anda. Kırılmış durumda. Biz bunu nihayet evlerimizdeki sular kesilmeye başlayınca idrak ettik halk olarak. Bu mevzu yeteri kadar konuşuluyor mu?
İdrak ettik mi sence?
Hayır. Yani idrak hala edemedik de şey anlamında. Aa, bir sorun var yani. Hani sorunun boyutu hala bence ortada
Yani hala daha bir belediye başkanı çıkıp kıçınızı yıkamayın 2 günde açıklamalar yapıyor.
gibi diyebilir, der, yapar ve şey yani çok fazla,
Dolayısıyla nasıl olacak bu iş yani nasıl idrak et ben anlamıyorum.
yani idrak derken işte dediğim gibi yani halk nazarında ben konuştuğum insanlarda şey, aa durum sıkıntılıymış falan. Bu hadisenin hani gündeme gelmesi değil, gündemden hiç inmemesi gerekiyor bence.
Yani abi diyecek bir şey bulamıyorum yani gerçekten sinirleniyorum da bazen. Su gibi bir problem ortada dururken ülkece abuk subuk şeylerle uğraşıyoruz. Umarım daha da geç olmadan farkına varırız bazı şeyler. Ne diyeyim? Bela.
Umarım tamamdır.
O zaman görüşmek üzere diyorum.
O zaman selametle.
Haydi bakalım.
Hadi eyvallah.